Şimdi Seher benim hayatıma nasıl girdi? Seher benim iş yerim vardı. O da biz tanıştık, güvendik. Zaten ben ayrıyım yani eşimden ayrı yaşadığım için. Otomatikman birbirimizden etkilendik, birbirimizi sevdik. Bir yola çıktık. Sonra yola çıktıktan sonra anlaşamadık. Bazı konuda anlaşamadığımız noktalar oldu. Birbirimize farklı olduğumuzu gördük.
O zaman şu soruyu sorayım sana. Sen Seher'le ne zamandan beri görüşmüyorsun?
Ne zamanlar mı görüşmüyorum? Şimdi şöyle çocuk olduğu için telefonla irtibatımız oldu. Ben olmadı demiyorum. Ben çocuklarımın da arkasındayım zaten. Yani telefonda konuştuk. Konuşuyoruz da. Ama farklı bir durumumuz yok yani.
Ama 2 yıldan beri de Melike'yle görüşüyorsun.
Şimdi biz 2 yıllık bir ilişkimiz yok. Tanışıyoruz. Melike ile ilişkimiz daha yeni.
Seher'le 3 yıllık ilişkisinin 2 yılında Melike var yani.
Yani bizim Melike ile olan tanışmamız 2 yıldır bak. 2 yıldır ama hayır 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 şöyle ablacığım biz 2 yıldır sevgili değiliz bak. Biz tanışıyoruz.
Seher Hanım yeni bir bebek
Şimdi mesela ben Esra Erol'da şu anda
Hayatım
aldırmış beyefendi.
bağlandım, tanıştım. Sevgili değiliz yani.
bu kadın 1,5 ay önce onun evraklarını da atsın, 1,5 ay önce senden çocuk aldırıyor. Senin Melike ile ilişkini öğrendikten sonra gidiyor gebeliği sonlandırıyor.
Şimdi ablacığım. Evet.
Telefonla mı oldu?
Şimdi ablacığım ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Şöyle bir şey var. Hani her ne olursa olsun ben ona durumu izah ettim. Konuşmamız oldu çocuk için. Çünkü araya yerde bir çocuk var.
Yok, şu soru gerçekten 2 aylık bir çocuk alındı mı? Bundan haberin var mı?
Ya benim haberim böyle bir şeyden haberim yok. Ben zaten kaçak yaşıyorum. Bir ay, 1,5 aydır ben aşağı yukarı kaçak yaşıyorum. Benim böyle bir şeyden haberim yok. Bilgim de yok. Ben böyle bir şey suçlamayı dolandırıcıymış, şuymuş, buymuş. Ben iflas ettim. Benim adliye sabıka kaydım, ıvrımı zıvrımı her şeyimi ben zaten sundum.
Peki. Peki Seher telefon attığında,
Her şey çıktı merak etme.
Böyle bir durum yok.
Seher
Ha şu
Her şey çıktı
merhaba.
anda...
ortaya.
Alo.
Hiç boşa
Merhaba.
Hoş geldin.
konuşma sen.
Merhaba.
Bir saniye. Yunus'u dinliyorsun.
Hoş buldum.
Ha tamam.
Evet, dinliyorum.
Hoş geldin. Buyur. Ne söyleyeceksin? Karşında.
Şu anki söylenilen birçok şey yalan.
Hı hı.
Benim elimde kanıtlarım ve ispatlarım var.
Hı hı.
Eğer Melike için bir sorun olmazsa ekranda yayınlanmasını da isterim.
Tabii.
Çocuk aldırdığımı da kanıtlayabilirim.
Melike'yi de göreyim. Hı. Hı hı.
1,5 ay önce aldırmadım ben bu çocuğu.
Hı hı.
Daha yeni aldırdım.
Kaç gün oldu? Bak ben 1,5 ay diye hatırlamışım.
17, 2 hafta oldu. 17 Kasım'da sanırım.
Nasıl aldırdın?
Ama bu
Yani neyin üzerine aldırdın?
kızı kaçırdığı için aldırdım. Benim doğum günümde kaçırdı bu kızı.
Doğru mu Melike?
Melike'nin bunlardan haberi yoktur.
Hayır.
Ya ben bunu bilmiyordum.
Sen
Hayır, hayır.
Haberi yok mu?
hiçbir şey bilmiyorsun kızım ya.
13 Kasım tarihinde karşınıza Yunus Bey, hanımefendinin doğum günü mü?
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Doğum günü sürprizine gel.
Evet.
Evet.
Kaç Kasım?
13 Kasım.
13.
Hayır ablacığım öyle bir durum yok. Şimdi bak biz Seher Hanım'a ben az önce de anlattım.
Siz şimdi hanımefendinin 15
Aynı şeyi izah ettim.
ben evrakları yayınlatacağım. Var mısınız? Cesaretiniz var mı Yunus Bey?
Şimdi ablacığım ben neticede zaten oyla da biz konuştuk, tekrar konuştuk, ben izah ettim. Ben sonuna kadar biz zaten bir yola çıktık, ben ona izah ettim. Biz zaten normal konuşmamız arasında bile, Seher Hanım bunu biliyor, anlaşamadığımızı, birbirimize farklı geldiğimiz, daha önce hep çekişmeli şekilde konuşmalarımız oldu, bitti zaten kendisi biliyor.
Yunus Bey olay şu aslında. Bakın diyor ki ay 17'sinde çocuk aldırdım. Bundan haberiniz var mıydı bu çocuk alımında? Ama diyor ki o gün Melike'yi kaçırdığını duyduktan sonra bu çocuğu aldırdım diyor Seher Hanım.
Ya şimdi hayır hayır benim ondan haberim yok, öyle bir durumdan haberim yok.
Yunus Bey, sorun şu biliyor musunuz?
İkincisi ben zaten şöyle bir şey, ona durumu izah ettim.
Sizin yolunuz yol değil. Siz şunu anlamıyorsunuz.
Peki Seher.
Hayır ablacığım bak şimdi ben, hayır şimdi ablacığım ben,
Yolunuz yol değil. Yol yakınken bir çocuk daha mağdur olmadan o yanınızdaki kıza ben seslenmek istiyorum.
Peki Seher. Alo. Seher beni duyuyor musun?
Efendim dinliyorum. Duyuyorum evet.
Yunus gerçekten enteresan bir adam.
Kesinlikle.
Sizin Melike'ye söylemek istedikleriniz var mı?
Melike'ye teşekkür ediyorum.
Hı.
Yunus'tan beni kurtardığı için.
Duydun mu? Duydun mu çocuğun bildiklerin bu muydu?
Peki Melike neler yaşayacak?
Neler yaşayacağı inşallah benim yaşadıklarımı yaşamaz. Benim bağlanma nedenim. Ben bir anneyim. 2 tane evladım var.
Ellerin tabi öyle koyunlarında kalsın senin.
Hı hı.
Kendi acımı unuttum dün, annesinin feryatlarına dayanamadım.
Evet. Evet.
Ve buna hiçbir şey engel olamaz.
Hı hı.
Ben her şeyi göze aldım.
Ben ne kadar çocuğumu kanımı...
Hı hı.
Ve dün yayından sonra Yunus Özdemir tarafından tehdit edildim.
Nasıl tehdit edildiniz?
Neden çocuğu aldırdığını söyledin diye.
Doğru mu?
hayır şimdi hayır hayır öyle bir şey yok.
Tehdit edildiğim
Biz konuştuk, telefonda konuştuk, ben izah ettim.
Dün
emniyette
Bak Seher dedim.
yayından sonra hanımefendiyi aradınız
çıkartabilirim.
Şimdi bak Seher dedim, bizim bir çocuğumuz var.
mı?
Senin dedim.
Evet, aradı, tehdit etti.
Ablacığım şöyle. Hayır ben şöyle aradım zaten Melike de benim yanımdaydı. Söyledim, dedim ki bak Seher bizim bir çocuğumuz var, sen dedim. Ben Melike'yi seviyorum. Biz birbirimize yola çıktık. Sen dedim sürekli ortalığı kurcalamana gerek yok dedim. Evet bunu söyledim ama benim tehditlik bir durumum yok. Ben mesela şu an oturduğu ev dahi benim kendimin. Her şekilde ben hiçbir şey istemedim. Hani ben ona gıcıklık yapacak olsam gereken şekilde parasını da verdim. Gereken de yapıyorum. Gene de arkasındayım. Çocuğum için ben çocuk için gerekeni yaparım.
Siz dün yayından sonra hanımefendiyi arayıp çocuk mevzunu neden söyledin, benim Melike ile ilişkime zarar veriyorsun dedin mi demedin mi?
Ama ben Melike'yi seviyorum. Yola çıkıyorum. Hayır benim söylemiş olduğum şuydu ablacığım bak sen dedim ortalığı kurcalamana gerek yok dedim. Bu şekilde bu şekilde diye söyledim.
Anladım. Peki devam edin hanımefendi.
Ha yine söylüyorum. Yani şu anda onun şu anda onun
Alo.
Sizi hiç bütün iddialarda olduğu gibi hiçbir şeyde kabul etmiyor. Allah'tan hepsi de böyle yazılı, rakamlı, belgeli olduğu için söyleyecek sözü de yok. Bu arada Yunus Bey dur, dur bir dakika.
Şunu da eklemek istiyorum.
Yunus sürekli konuşurken Melike'yi böyle dürtüyorsun, dürtme.
Aynen. Aynen Esra Hanım. Aynen. Zorlama çocuğumu kandırdığını ve sen
Seyircilerimizden de bu konuda
hayır dürtme
şerefsiz.
çok sayıda ayrılın oradan, araya yastık koyun.
değil ben arkadaş pardon abi gel diyordu.
Hı.
Yok yok ben dürtmüyorum abla. Şimdi karşıdan bana yaklaş deniliyor.
Görmeyeler sanki.
O yüzden ben yaklaştım.
Anladım. Peki.
Kusura bakmayın.
Yalancı yaklaştığı yere bekle. Eşkıya.
Melike şu an beni duyuyor.
Evet.
Kesinlikle Melike'yi suçlamıyorum. Zerre kadar bir şeyim, sinirim, öfkem yok o kıza.
Hı hı.
Çünkü aynı şekilde ben de kandırıldım, sürekli kandırıldım.
Hı hı.
Aynı benim çocuğuma da kandırdı kardeşim.
İlişkiyi hep inkar etti. Bu ilişkiyi sürekli inkar etti. Her seferinde beni kandırdı. Seni seviyorum diye Melike'yi kaçırdıktan 3 gün sonra bana gece 3'te mesaj yazmış.
Hı hı.
Silmedim duruyor.
Silmedin duruyor.
Ona attığım kürtaj olacağım, paraya ihtiyacım var, ben bu çocuğu doğuramam, bak sen evleneceksin, bu çocuk ne olacak, bir sürü mesajlarım var.
Hı hı. Melike bunları görmek ister misin?
Evet.
Seni kaçırdığının 3. gününde birlikte olduğu kadına hem bu bebekle alakalı hem de ona olan duygularıyla alakalı yazmış olduğu mesajlar var. Kızım uyan. Uyan. Ben bu yayınları babamı keyfime yapmıyorum.
Heh.
Siz uyanın diye yapıyorum. Daha ne istiyorsunuz ya? İddia değil, bütün belgeleriyle geliyorum. Hayatında yani yol yakınken dön. Allah rızası için dön.
Esra abla,
Heh.
Kendi hayatını
Biz seni sahip
bana
heder etme.
çıkacağız kuzum.
Senin bir dakikaya, senin bir bileziğin var, senin bir mesleğin var. İnsanlar sana çocuklarını emanet ediyorlar. Sen bir okulda, bir kreşte eğitimcisin. Gencecik pırıl pırıl bir genç kızsın. Önünde uzun bir gelecek var. Mesleğinle ilgili üniversiteye de gidersin, mesleğinde de büyürsün, kendi yuvanı da kurarsın.
Üniversite okuyacağım Esra Hanım. Daha da okutacağım.
Ama Allah rızası için annem yol yakınken dön.
Evet.
Hayatını, kaderini böyle bir adama teslim etme. Kurban olayım ya.
Allah aşkına. Allah aşkına yani.
Bak telefondaki kadın.
Bir şey söyleyecektin, söyle.
Esra abla bana dedi ki Yunus Özdemir.
Hı.
Vay benim kız.
Ben ilk eşimden ayrıldım dedi.
Hı hı.
Nafaka için itiraz ettiğini söyledi.
Hı hı.
Seher'le de bir ilişkisi olmadığı söyledi bana.
Hı hı.
Annesi falan hani yok onunla bir alakası hiçbir şekilde olmadı.
O annesi
Ben evine bile getirtmedim onu falan diyerekten. Ya ben bunları bilmiyordum.
Hı hı.
Ya söylemedi bana.
Hı hı.
çok biliyordun demin. Vay benim kardeşim.
Ama Seher Hanım'ın da iddiası diyor ki ben seni kaçırdıktan 3 gün sonra mesaj attığını söyle ve o mesajları da yollarım diyor.
Seher anlatır mısın yaşananları? Melike hepsini duysun.
Tamam. Alo.
Hı, duyuyor seni Melike.
Esra Hanım. Melike şu anda baskı altında. Bunu ben psikolojik olarak görebiliyorum.
Ne bizim sorumuz ne?
Hı hı.
Yaşadığı benzer şeyler yaşadım.
Hı hı.
O baskı altında olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çıkıp da bizim ne işimiz var buralarda öyle olmasa.
Bir kere
Duygusal baskı altında. Ben çok güzel yaşadım onu.
hı hı.
Bir yalan yumağının içerisinde bugüne kadar kendiyle ilgili her şeyi Yunus onu inandırabileceği şekilde söylerdi.
Ben kesinlikle.
Ama doğrular ve gerçekler şaşmaz. Onlar eninde sonunda ortaya çıkar.
Aynen.
Bu onunla kaçtığı 3 günden sonraki süreci bir anlat şu Melike'ye. Bak bazı şeyleri ilk kez duyuyor.
Alo.
Anlat annem, sen duyuyor.
Kaçtıktan sonra kızını göreceğim bahanesiyle ben kesinlikle görüşmek istemediğimi beyan ettim. Kendisi çok iyi biliyor. Mesajlarımda kanıtlarım.
Hı hı.
Ben senden ayrılmayacağım. Ben seni seviyorum, seni bırakmayacağım. Ben dedim tamam hadi varsayalım ben kabul ettim durumu. Dedim o kız nasıl kabul edecek?
Hı hı.
Kabul edecek mi böyle bir şeyi?
Hı hı.
Bunları kendisine hala karıcığım seni seviyorum.
Size hala karıcığım diye mi hitap ediyor?
Evet karıcığım ben seni seviyorum, seni asla bırakmayacağım.
Duydun mu? Vay benim kızım vay.
Melike'nin onun yanında olmasını, Melike ile kaçmalarını nasıl anlatıyor?
Vay benim bebeğim vay ben.
Seher'in söyledikleri doğru mu?
Ben sana daha büyüdüm.
Hayır. Şimdi şöyle
Seher'in dedikleri doğru mu? Bak diyor ki elimde mesajlar var ama diyor. Hepsini atarım diyor.
Diyor ki bunları yazılı ben ispatlarım.
geçmişteki dedikleri bazı konular şey, şimdi şöyle bir şey var ablacığım.
Bak, net ve bak net. Diyor ki Seher kaçırdıktan 3 gün sonra bana karıcığım diye mesaj attı ve biraz önce duyduklarını söyledi. Ve elimde diyor hepsi belgeli diyor.
Şimdi şöyle 3 gün sonra diye bir durum yok. Biz daha önce Seher'le bu durumu anlattık, izah ettik. Seher de, bak Seher de ben şunu aynı şeyi izah ettim zaten Seher'e. Seher dedim benim böyle bir durumum var dedim. Seher hani biraz gıcıklık yapar. Çünkü Seher daha önce yani ben bazı şeyleri anlatmak istemiyorum. Biraz sıkıntılı yani sıkıntılı dönemlerden geldi geçti. Hani her türlü ben gerekeni yaparım, şöyle yapacağım sana her türlü gıcıklığı yapacağım diye buna benzer şeyler söyledi.
Şimdi Yunus Bey beni de sıkıntıya sokmayın. Sizden bir ricada bulunacağım. Beni de sıkıntıya sokmayın. Vallahi bu kızardı her tarafım.
Ben de hani evet.
Sizden ricam bu odadan bir çıkar mısınız?
Evet.
Ben Melike ile baş başa konuşmak istiyorum.
Çık çekil çocuğumun yanından.
Evet.
Bak, tamam bırak o şekilde
Siz çıkın.
Yalancının kızımı 40 yılların.
bırak telefonu Esra abla. Tamam.
Döndü mumum.
Melike ile bir konuşmak istiyor Esra Hanım.
Çıkın siz odadan.
Allah razı olsun Esra Hanım'dan bizim çocuğumuz o buldu.
Bir dakika.
Mafya! Hiç ağlama sultanım. Babanla ben kardeşinin arkandayız.
Fatma teyze.
Tamam. Konuşmadın Esra Hanım bir daha. Hiç ağlama bebeğim sen.
Melike, insan
Esra ablam.
normal şartlarda hiç sorunu olmayan, kendisi gibi bekar birine bile kaçsa, ailesini bıraktığı için bir pişmanlık hisseder. Bir de kaçtığı insan yalanlar üzerine bir hayat inşa edip seni kandırdıysa bu pişmanlığın iki katına çıkar. Ben senin gerçek bir pişmanlık yaşadığını düşünüyorum. Özellikle de çok yakın tarihte yaşananları hayatına soktuğun insanın davranışlarını öğrendikten sonra. Pişman mısın?
Evet.
Hiç ağlama çocuğum sen. Seni ağlatanları da Allah ağlatır inşallah.
Bu gerçekler senin çok canını acıtıyor. Ama bazen gerçekleri görmeden, o duvara çarpmadan yaptığımız davranışın ya da hatanın farkına varamıyoruz. İçindekileri ve duygularını anlatmak istersen ben beklerim.
Anlat çocuğum duysun Esra Hanım. Korkma biz varız arkanda. 3 tane abin var senin, 2 tane enişten var çocuğum.
Mesela en büyük pişmanlığın niye?
Koç gibi baban var.
En büyük pişmanlığın niye?
Korkma kimseden. Bütün Alanya senin arkanda çocuğum. 77 sülalemiz.
Ne söylemek istiyorsun? Söyle.
Ben bunları bilmiyordum.
Ağlama.
Yani gerçekten bilmiyordum.
Bilmiyorsun tabii.
Ben
Tabii bilmiyorsun çocuğum.
Evet. Siz konuşmayın, çok rica ediyorum. Buradaki hiç kimse senin mutluluğuna engel olmak isteyen insanlar değil. Senin gerçeği görmeni isteyen insanlar. Annen senin için çırpınıyor, ben senin için çırpınıyorum. Yaşamında bin tane Yunus gelir gider. Ama gerçek olan kendi hayatını ve geleceğini korumak. Özkan abinle buraya gelir misin? İster misin? Gelmek ister misin?
Gel sultanım. Gel buradayım kuzum. Baban evimizde abin geldi buraya kuzum içeride bekler seni.
Gelmek ister misin Melike?
birkaç gün sonra gelsem.
Hayır çocuğum. Hayır kuzum bir gün daha kalma orada kuzum.
Sana göstermek istediğim bazı evraklar var çünkü.
Allah aşkına kuzum abim burada, abim Alanya'da, eniştelerim, abalarım herkes seni bekler kuzum. Birkaç gün sonra kalma sultanım. Gel Özkan Bey'le kuzum.
Şimdi seni bu olaylarda duyduklarında üzen nedir?
Esra ben bunları hani bilmiyordum. Hani seyri dedikleri hiçbirini bilmiyordum.
Hı hı.
Hani biliyordun bir dakika veli?
Evet.
Yani bana devamlı
Vay benim sarım vay.
Susar mısınız?
ben Merve'den ayrıldım. Seher'de hiçbir alakam yok olmadı.
Hı hı.
Yani ben onu evime bile getirmedim. Hiç alakam olmadı diyerekten söyledi bana.
Hı hı.
Ben ya bilmiyordum bunları böyle hani şey yapacağını. Belki yani şiddet bile göstermişti. Belki birinci karısı onunla bile artık şüphem var yani.
Hı hı. Hepsinin en büyük problemi ihanet. Hepsinin en büyük problemi şiddet.
Bak bugün ihbar hattına bir hanımefendi evraklar attı. Hatta senetler attı.
Duydun mu?
Bu senetlerin hepsi Yunus Özdemir adına kayıtlı. Yunus Özdemir beni evlilik vaadiyle kandırdı. İki çocuğu olan bir kadın. Yıllardır birikimini Yunus'a yedirmiş. Kaç yılından beri ilişkisi var biliyor musun? 2016'dan beri. 115 bin TL'sini yemiş kadının bak. Belgeleri elimde. Bu tarih ne zamana geliyor biliyor musun? 2016'da Merve ile evlendiği tarihe geliyor. Yani Merve ile evliliği tek kişilik değildi. Ve bu kadına sürekli seninle evleneceğim, seni seviyorum vaatlerinde bulunup kadından paralarını almış. Şimdi gözyaşlarını sil, güzel bir yüzünü yıka, Özkan abinle beraber yola çık. Seni buraya bekliyorum Melike. Ben sorunun cevabını almadım. Melike, seni buraya bekliyorum. İstersen ailenle görüşmek zorunda değilsin. Tamam mı?
Geleceğim.
Gelecek misin?
Geliyor muyuz?
Duymadım.
Evet.
Geliyor musun? Ay çok şükür. Gerçekten seni heyecanla bekliyorum.
Evet, geleceğini söyledi Esra Hanım. Dur, beraber kalkacağız.
Bazen bu gözyaşları, bu ayrılıklar hayatınızın en büyük azabı gelir size. Ama gerçek yaşayacaklarınızın yanında. Özkan hemen yola çıkın. Melike ile beraber buraya gelin. Sizi bekliyorum. Tamam mı?
Kalkarım mı?
Kalkalım mı?
Tamam.
Tamam, beraber kalkalım.
Şimdi mühim olan Fatma teyzeciğim.
Tamam, kalkalım diyor, çıkalım yola.
Herkes
Her şeyini bıraktı. Biz dedektif olduk Alanya'da.
sakinliğini koruyacak.
Allah sizden bin kere razı olsun Esra Hanım.
Melike gelsin.
Ekibinizden de emeğe geçenlerden de hepinizden Allah bin kere razı olsun.
Amin. Şimdi Melike gelsin bir kucaklaşalım, ondan sonra Allah razı olsun de, tamam mı?
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Ne demek? Buna da şükür.
Önce bir gelsin.
Buna da şükür.
Tamam, geliyorlar şimdi.
Buna da şükür Esra Hanım.
20...
Biz bunu başaramadık 15 gündür. Neler biz, benim kocam namerde minnet etti Esra Hanım. Benim kocam şirketinde dik duran bir adam, kimseye minnet etmez. Acından ölse ölür kadar acı demez kimseye Esra Hanım. Benim kocam 7 çocuğu hiç kimseye muhtaç etmeden büyüttü.
Anladım. Peki bir dakika Fatma teyze.
Bu köpeğe muhtaç oldu, bu köpeğe muhtaç oldu.
Şimdi orayı takip etmeye çalışıyorum.
Ettik çocuğumu verdi Esra Hanım.
Haklısın. Gel şimdi Melike, gel Fatma teyze seni alayım. Ne oldu Özkan?
Cehennemin yollarına neden? Allah'ın huzuruna.
Bu da Yunus'un ailesi sanırım. Ne olduğunu orada duyamadım ama çıkıp geliyorlar zaten. Hani aksi de artık yayınlardan sonra da göndermiyor gibi bir durum söz konusu da mümkün değil.
Ama kamera çıkıncaya kadar da çeksin o evden sağlıklı bir şekilde çıktığını, görüntülesin.
Olamaz da gerçekleri de canlı yayında öğrendi. Gel Fatma teyzeciğim, seni şimdilik uğurluyorum, yarın beraber olacağız, tamam mı?